Arkadaşlar merhaba. İki bilinmeyenli problemleri anlatacağım şu anda size. Önceden hatırlarsanız iki bilinmeyenli denklemleri, iki tane denklemimiz oluyordu hatırlarsanız. İki bilinmeyenli iki denklemi biz nasıl çözüyorduk? Taraf tarafa yok etme metodunu kullanıyorduk. Aynı metotları burada uygulayacağız. Eğer ki iki bilinmeyenli iki denklemin nasıl çözüleceğini bilmiyorsanız, hem bunu temel bilgilerde de birazcık bahsetmiştim ama büyük kısmını denklemler, birinci dereceden denklemler kısmında anlattım. Lütfen dönüp oraya çalıştıktan sonra bu dersimizi dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi hatırlarsanız denklem kurma problemlerinde ya da problemlere girişte şundan bahsettik. Bir problemin içerisinde biz iki tane değişken varsa, atıyorum Ali'nin yaşı, Veli'nin yaşı varsa birine x birine y demiyorduk. Birine x deyip diğerine de onun cinsinden değerler veriyorduk. Mesela toplamları, yaşlarının toplamı yirmi ise birine x deyip birine yirmi eksi x diyorduk. X artı y eşittir yirmi demiyorduk. Ve orada demiştim ki size ilerleyen zamanlarda isterseniz iki bilinmeyen vererek de çözeceğiz demiştik. İşte o kısım burası arkadaşlar. İki bilinmeyen vererek de çözebiliyoruz denklemleri. Bunları gösterelim arkadaşlar size. Örnek üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bakın altı gömlek ve dört kravat alınabilecek parayla. Yani gömleklerin diyelim ki fiyatı x olsun. Tamam mı? Ne olacak? altı gömlek alıyorsam altı x ödedim. Kravatların parası y olsun. dört kravat alıyorsam dört y ödedim. Bu kadar benim param var. İsterseniz paramızı şöyle temsilen para diye yazalım. Diyor ki virgül bu parayla dört gömlek on kravat alabiliyoruz. dört gömlek on kravat alabildim. Aynı parayla eşitledim. Aynı parayla aldığım için. Yani şurayı isterseniz silebiliriz. Orası bizim için önemli değil. Bakın denklem oluşturduk. Buradan ne yapabiliriz? X ile Y'yi bir arada toplayıp X ile Y arasında bir ilişki yakalayabiliriz. dört x bu tarafa eksi dört x olarak geçerse burada iki x kalır. dört y bu tarafa eksi dört y olarak geçerse burada da altı y kalır. Her yeri de ikiye bölersem x eşittir üç y. İsterseniz bir x eşittir üç y de diyebilirsiniz. X eşittir üç y de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bakalım ne diyor? Buna göre aynı parayla gömlek almadan kaç kravat alabiliriz? Sadece kravat al diyor. Gömleklerin yerine yani x yerine üç y yazabileceğimi biliyorum. Buradan ne anlıyorum? Aslında bir gömleğin parası üç gömleğin parasına, fiyatına eşit. O zaman mesela şu benim parama eşitti. Bunun üzerinden bir düşünme yapalım. altı x artı dört y benim parama eşitti. X yerine de üç y yazabiliyorum. Yazalım bunun yerine üç y. altı çarpı üç y artı dört y. Ne oldu? Burası on sekiz y artı dört y'den sonuç olarak yirmi iki y elde ettim. Yani paramla hiç gömlek almadan yirmi iki kravat alabilirim bulmuş oluyorum. Şimdi Bu kısmı bazı öğrenciler anlamıyor. Anlamayanlar için benim şöyle küçük bir metodum var. Onu da göstermek istiyorum. Hatırlarsanız biz temel kavramlarda şunu alıyorum, bir şey anlatacağım. bir x eşittir üç y mevzusunu. X'i gördüğümüz yere üç k, y'yi gördüğümüz yere bir k yazabiliyorduk. Hatırlıyor musunuz? Bunu neden yapıyorduk? İkisi arasındaki ilişkiyi anlayıp tek bilinmeyen üzerinden gidelim diye. Şimdi ben soruya başlarken para miktarımı söylemiştim. Param demiştim ki altı x artı dört y'ye eşit ya da dört x artı on y'ye eşit. Buradan paramızı k cinsinden hesaplayabilirsiniz. Bunu da ikinci yöntem gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Paramızı hesaplayalım. X yerine üç k yazıyorum. Artı y yerine bir k yazıyorum. on sekiz k artı dört k topladığım zaman yirmi iki k'lık benim param var. Şimdi şunu düşüneceksiniz. yirmi iki k'lık parayla sadece gömlek almadan kravat alacağız. Kravatlarda bir K. bir K, bir K, bir K, bir K, yirmi iki k'lık kaç tane al? yirmi iki K paramıza kaç tane kravat alabiliriz? Tabii ki yirmi iki tane alabiliriz değil mi? yirmi iki K bölü bir K yaptığımızda yirmi iki tane buradan kravat alabiliriz. Bu yöntem de olur yani. İkisi de kabul. Fark ettiniz mi? İki bilinmeyen üzerinden gittik. Diyeceksiniz ki hocam taraf tarafı yok etme yapmadınız. Ya yerine göre bunu da yapmadık ama yapacağımız durumlar gelecek. Göreceksiniz. Bakalım ikinci sorumuza. Mesela bu soruda yapacağız arkadaşlar. üç kilogram ayva ile beş kilogram kayısının toplam fiyatı kırk dört. Gelin ayvaların fiyatı x olsun, kayısıların fiyatı y olsun. Ne olacak? üç kilo ayva alırsam üç x, beş kilo kayısı alırsam beş y dedim. Eşittir kırk dört. iki kilo ayva iki x, dört kilo kayısı dört y aldığım ve otuz dört ödedim. Bakın iki bilinmeyen iki denklem var. Nasıl çözeceğiz? Yok edeceğiz. Soruda kim sormuş? Ayvayı, yani x'i sormuş. O zaman y'yi yok etmeye çalışalım. Y'yi yok edersek x elimizde kalır. Çok daha rahat bulabiliriz. Y'yi yok etmek istediğim için bakıyorum birisinin katsayısı beş, birisinin katsayısı dört. O zaman tam zıttıyla genişletin. Bunu eksi dört ile bunu eksi beş ile genişletirsem ne olacak? İkisi de eksi yirmi y olacak. E o zaman götürmez ki. O zaman birini artı ile genişlet. Tamam mı? Bu, bu da küçük bir taktik arkadaşlar. Birini artı, birini eksi. Katsayılara bakın çapraz yaptım. Bunu burada kullandım, bunu burada kullandım. Gördünüz mü? Bunu siz de yapabilirsiniz. Bunu birkaç denemeyle zaten çok rahat siz de anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın çarpıyorum on iki x, çarpıyorum artı yirmi y, çarptım eşittir yüz yetmiş altı. beş, eksi beş ile çarparsam eksi on x, eksi yirmi y ve eksi yüz yetmiş. Taraf tarafa topluyorum. Bakın artı yirmiye eksi yirmiye. Amacım buydu zaten. Götürsün istiyorum. on iki x eksi on x ne kaldı? iki x eşittir altı. Her tarafı ikiye bölersem x eşittir üç bulduk. Yani bir kilo ayvanın fiyatını bulduk. Ama bize soru diyebilirdi ki atıyorum bir kilo ayva artı bir kilo kayısıyı bul derdi.
X'i bulduktan sonra herhangi bir denklemi seçip y'yi de bulabilirdin. İsterseniz onu da devam edelim. Mesela birinci denklemimizi tekrar yazdım. Normalde soru burada bitti. Ben şöyle olsaydı, devam etseydi ya da y'yi sorsaydı, yani kayısının fiyatını sorsaydı ya da bir kilo kayısı artı bir kilo ayva alan birisi ne kadar öder diye sorsaydı, oralara giriyorum birazcık. Birinci denklemi yazdım. X gördüğüm yere üç yazıyorum. Bakın üç çarpı üç artı beş y eşittir kırk dört. dokuz artı beş y eşittir kırk dört. dokuzu karşıya atarsam beş y eşittir otuz beş. Her tarafı beşe bölersem y yedi çıktı. Yani bu ne? Kayısının kilogram fiyatı yediymiş. bir kilo kayısı artı bir kilo ayvayı sorsaydı üç artı yediden on diyebilirdik mesela. Evet, bu soruyu bitirmiş olduk. Başka bir soru üzerinden konuyu anlatmaya devam edelim. Bir otelde iki yataklı ve üç yataklı toplam kırk altı oda vardır. iki yataklı oda sayısı x adet olsun. üç yataklı oda sayısı da y adet olsun. Şu anda ne anlıyorum? Şu an bana oda sayılarının toplamının yani x artı y'nin kırk altı olduğunu söylüyor soru. Peki iki yataklı odalarda toplam kaç tane yatak olduğunu nasıl bulurum? Oda sayısıyla yatak sayısını çarparım. Hocam ben anlamadım. Anlamayanlara hemen açalım mevzuyu. beş tane oda düşünün. Her birinde ikişer tane yatak var. Burada toplam kaç yatak olur? iki, dört, altı, sekiz, on hocam. Sayarak buldum. Hayır, ne yapacaksın? Oda sayısı ile yatak sayısı arasındaki ilişkiye bak. Çarparak bulduk. beş çarpı iki ile bulduk. Demek ki oda sayın x olursa beş değil artık x. X ile ikişer tane yatak varsa ne olacak? iki x tane yatak var burada hocam. Evet, anladık. üç y tane yatak var burada. Yatak sayılarının toplamlarının yüz yirmi olduğunu soru bize söylemiş. Al sana yine iki bilinmeyen iki tane denklem. Yine yok ederek çözeceğiz. Kim gitsin? üç yataklı oda sayısını sorduğu için, y'yi sorduğu için x'i yok etmeye çalışalım. O zaman eksi iki ile genişletirsem alttaki artı iki x, üstteki eksi iki x birbirini götürür. Hemen yan tarafa şuraya tekrar yazalım. Eksi iki x eksi iki y eşittir eksi doksan iki. Bunu da altına aynen yazalım. iki x artı üç y eşittir yüz yirmi. Taraf tarafa toplarsak iki x'ler gitti. Buradan y kaldı ve buradan da yirmi sekiz kaldı. üç yataklı oda sayısı yirmi sekizmiş arkadaşlar. Şimdi bu soru iki bilinmeyene değil de bir bilinmeyen üzerinden çözülmez miydi? Çözülürdü. Gelin onu da anlatayım arkadaşlar. Çünkü öyle yapanlar da var. Neden olmasın? Ben ne dedim? Ta denklem kurma problemlerinde, hatta problemlere girişte arkadaşlar iki tane bilinmeyen var ama biz bir bilinmeyen üzerinden şu anda anlatıyoruz. İsterseniz ileride iki bilinmeyeni de anlatacağım demiştim. Yani bu iki bilinmeyen ayrı bir dünya değil. Arkadaşlar sor problemler aynı problemler. Bir bilinmeyen üzerinden de gidebiliyorsunuz. Gidebiliyorsan git yani. Mesela bunda gidebiliriz. Nasıl gideceğiz? İki yataklı oda sayısıyla iki yataklı oda sayısıyla üç yataklı oda sayısının toplamı kırk altı ise iki yataklı oda sayısına ben x dersem, üç yataklı oda sayısına kırk altı eksi x diyemez miyim? Derim. İkisinin toplamı. Hatırlarsanız bunu konuşmuştuk. Bir daha konuşalım mı? İkimizin paraları toplamı yirmi. Bende beş varsa sende on beş var. Yani yirmi eksi beş yaptın. Bende x varsa sende yirmi eksi x. Konuşmuştuk bunu hatırlarsanız. Dolayısıyla iki yataklı ve üç yataklı oda sayılarının toplamı kırk altı ise birisi x ise biri kırk altı eksi x olur. Tamam, anladım. Hemen yatak sayılarına geçelim. Yatak sayılarını nasıl buluyorduk? Oda sayısıyla yatak sayısını çarpıyorduk. iki çarpı x. Burası için üç çarpı kırk altı, kırk altı eksi x. Toplayacağız. Yatak sayımız yüz yirmi demişti. Bakın buradan ilerleyelim. iki x artı üç ile çarpıyorum. yüz otuz sekiz eksi üç x eşittir yüz yirmi. Buradan eksi x kaldı. Artı yüz otuz sekiz eşittir yüz yirmi. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam x eşittir on sekiz oluyor arkadaşlar. Yani iki yataklı oda sayısı on sekizmiş. üç yataklı oda sayısını bulmak için ne yaparız? kırk altı eksi on sekiz yaparız. O da yirmi sekiz olur. Bakın yine aynı şeyi elde etmiş olduk. Tek bilinmeyen üzerinden de gidebiliyorsan git tabii ki. Neden olmasın? Ama iki bilinmeyenle de gidebileceğinizi anlatmaya çalışıyorum bu konuda. Evet, bu örneğimize bakalım. Elinde bulunan altmış adet karpuzu küçük ve büyük boy olarak iki gruba ayıran manav. Küçük boy karpuzlar, karpuzların her birini yedi T L'den, büyük boy karpuzların her birini de dokuz T L'den satmıştır. Buraya kadar geldik. Bakın elinde altmış adet karpuz var. Küçük boy var, büyük boy var. Küçük boyların adetine x dersem, isterseniz büyük boyların adetine altmış eksi x deyip bir bilinmeyen üzerinden gidebilirsin. Konumuz iki bilinmeyen olduğu için iki bilinmeyen üzerinden gitmek istiyorum. Y adette büyük boy var dedim. altmış adet var dediği için hemen ne diyeceğiz? X artı Y altmış deriz. Dedi ki küçük boyların her birini yedi T L'den satıyormuş. Büyük boyların her birini de dokuz T L'den satıyormuş. O zaman küçük boyların tamamını satsa ne kadar para elde eder? Adetle yediyi çarpmamız lazım değil mi? Anlayamadım hocam. beş tane karpuzum var. Her birini yedişer T L'den sat. Kaç para kazanırsın? beş artı yedi T L mi kazanırsın? on iki mi kazanırsın? Hayır. Her birinden yedişer T L alıyorsun. Para alıyorsun. Çarpman gerekiyor değil mi? otuz beş kazanırsın. Yani elde edersin para miktarı olarak. Aynı durum burada geçerli. X çarpı yedi yani yedi x param olur. Büyük boylardan da dokuz y param olur. Bu kadar para biriktirmiş olurum. Bir okuyalım devamını. Şu anda ben kendi kendime yorumladım. Bu manav elindeki karpuzların her birini sekiz T L'den satmış olsaydı, bak şu anda normalde satması gereken fiyat. Ama diyor ki her birini sekiz T L'den satsaydı. E, altmış tane karpuzum var. Her birini sekiz T L'den satarsam altmış çarpı sekizden dört yüz seksen T L elde ederim. Diyor ki on T L daha az gelir elde edecekti. dört yüz seksen benim burada elde edeceğimden on T L daha azmış. O zaman on çıkarıp dört yüz seksene eşitleyebilirim. Şimdi anlayamadıysanız bir kez daha anlatayım. Olabilir arkadaşlar. Bakın normalde elde edeceğim fiyat normal. Ne dedi? yedi T L'den küçükleri, dokuz T L'den büyükleri. Normalde bu kadar para kazanacaktım. Tuttum elimde. Normalde bu kadar kazanacaktım. Diyor ki hepsini sekiz T L'den satsaydı.
altmış çarpı sekiz dört yüz seksen elde edecektim. Diyor ki dört yüz, bu da dört yüz seksen. on T L daha az gelir elde ettim. On, bakıyorum dört yüz seksene, sen daha azsın on T L. Sen daha azsın. Burası daha fazla, değil mi? Daha fazla olandan on çıkarırsam buna eşit olur. Ya da bak ne diyorum, sen daha azsın. Az olana on eklersen diğerine eşitlersin. Zaten bakın onu karşıya atarsan aynı mevzu. Konuş arkadaşlar, bak yumruklarımla konuşuyorum, sen de konuş. Tamam. yedi x artı dokuz y eşittir. Ne oluyor? dört yüz doksan. Bak bu ikinci denklemi, bu da birinci denklemi. Bu iki denklemi çözeceğiz. Yok etme metoduyla çözelim. Bakalım ne soruyor soruda ama. Büyük boy karpuzların sayısı, yani y'yi soruyor bize. O zaman x'i yok edelim. Çok kolay x'i yok etmek için. Eksi yedi ile genişletirsem şöyle gözümle bakıyorum. Eksi yedi x artı yedi x hop götürecekler birbirlerini. Şuraya yazalım yedi ile genişletip. Eksi yedi x eksi yedi y eşittir eksi dört yüz yirmi. Bunu da altına yazıyorum. yedi x artı dokuz y eşittir dört yüz doksan. Topladık taraf tarafa gitti. iki y eşittir yetmiş. Her tarafı ikiye bölersem y otuz beş çıktı. Yani büyük boy karpuz sayısı otuz beş adetmiş. Evet, gördüğünüz gibi soruları arkadaşlar iki bilinmeyen vererek çözdük. Tabii ki bu soruyu bir bilinmeyen vererek de çözebiliyordunuz. Sadece küçük bir bahsedip geçeyim. Hani altmış adet ya, buna x dersem buna altmış eksi x deyip onun üzerinden de yorum yaparak gidebilirdiniz. Bakın o on T L azmış, sekiz T L'ye satsaymış. Hep bunları arkadaşlar küçük küçük düşünerek yapacaksınız. Parça parça düşünerek. Az önce yumruklarımla nasıl konuştum? Sen de konuşacaksın. Sen daha azsın diyorum bak. Sen daha fazlasın. Acaba bunlar arasında nasıl bir ilişki kurabilirim? Az olana fa eklersem eşitlerim bak. Az, fazla. Az olanı eklersem eşitleyebilirim. Ya da fazla olanı azaltırsam eşitleyebilirim. Denklem kurmaya çalışıyorum. Denklem eşitlik yani. Eşitlik demek. Olay bu arkadaşlar. Kitapta bununla alakalı bolca örnek var arkadaşlar. Onların hepsi size ödev. Lütfen onları çözmeyi ihmal etmeyiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.